Bismillahirrahmanirrahim. Ve nestaîn. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve akkabel madiye bil mudari'i. Li'ennel emre fer'un aleyhi. Şimdi emri zikredecek. Ve kaza ismul faali vel mef'uli. Sonra ism faal, ism mef'ul getirecek. E hepsi fiil-i mudara'dan müştaktır. Dolayısıyla önce tabi fiil-i mudara'yı getirecek. Liştikakihima yani ismi faal, ism mef'ul minhu fiil-i mudara'dan. Fekale ve emmel mudari'u fehuve ma ma ey el fiilüllezi oraya racadır. Yekunu fi evvelihi ihde zevaidil erba'i. Ve hiye ey ez-zevaidul erba'u hangileridir? El hemzetu ve nunu ve ta vel ya'u yecma'uha kolaylık olsun diye ey tilke zevaidel erba'yı toplar kavluke aşu. Eneyte diyebilirsin, ev eteyne diyebilirsin, ev ne'ti diyebilirsin. Peki ve innema zaduha ya kardeşim farkan beynehu ve beynel madi. Zaten ziyade yapmasalar nasara hem madi hem mudara'a olur. Ziyade yapacaklar tabi. Bu bir. Peki ve hassev ez ziyadete bihi. Peki niye madide ziyade yapmadılar, mudara'da yaptılar? Şöyle bir şey yapabilirdiler. Asli mudara, fer'i madi yapabilirdiler diyor. Yok. لِأَنَّهُ مُؤَخَّرٌ بِالزَّمَانِ عَنِ الْمَاضِ. Çünkü önce geçmiştir, gelecek sonra gelir. Vel aslu adem ziyadeti. Zaten bu kaideyi biliyoruz. Asıl adem ziyadedir. Madi onu alıyor. Fe'ehazehul mutekaddimu. Peki ve liqailin en yekule diyebilir itiraz. Hazı tarifu şamilun li nahvi ekreme ve tekessere ve tebaade. Bunlar fiil madi oldukları halde bak hemze var, t var, t, t var ziyade değil. Ne olacak bunlar? Fe inne evvelehu fi evvelihi ihde zevaidil erba'i değil. Heh. Fe inne evvelehu da olur. Fe inne evvelehu ihde zevaidil erba'i de olur. Ama ve leyse bi mudara'in ve yumkinul cevabu anhu böyle diyebiliriz. Bi enne la nusellimu enne evvelehu ihde zevaidil erba'i. Kardeşim kim demiş? Zevadi erba'dan bir tane var orada. Niye? لِأَنَّ نَعْنِ biha yani bi zevaidil erba'a demek el hemzete allati tekunu lil mütekellimi vahdehu ve nun allati tekunu lehu ma'a gayrihi ve keza ettâ vel yâ'u. Şimdi biz ama mutlak zevaid-i erba'a demiyoruz. Mesela zevaid-i erba'da hemze. Hemze o ki lil mütekellimi vahdehu gelen hemzeyi kastediyoruz. Yani Ekreme'de hani nerede o hemze? Ekreme'deki hemze lil mütekellimi vahdehu içindir. Yok. Demek ki bu değil. Diğerleri daha keza. Zaten kema eşare iley bi kavli bak. Zaten kendisi söylüyor musannif bak. Diyor fel hemzetu lil mütekellimi vahdehu ya da zevaidel erba'a bunlar olacak işte. Hemze bu mana ifade edecek. Nahu ensuru ene ve nunu lehu ey lil mütekellimi ama iza kana ma'ahu gayruhu nahu nansuru nahnu demek. Ve tusta'melu fil mütekellimi vahdehu fi mevdi'it tefhim. Yalnız nahnu bir kişi içinde kullanılır nerede? Tefhim, kendini tazim, büyükletmek için. Yani biz yapıyoruz yani ben azametim, kuvvetim, şeyim var yani ha.
Belê.
Nahve kavli Teala zaten ayetlerin çoğu öyledir. Nahnu nakussu aleyke inna enzelna inna nahnu nezzelna zikre ve inna lehu lahafizun. Biz kuvvetliyiz yani kudretimiz var. Biz yani ben indirmişim. Ve tavi lil muhatabi. Muhatab da müfreden nahu ente tansuru ve müsennen nahu entuma tansurani ve mecmu'an nahu entum tansuruna. Müzekkeren kanel muhatabu fi hazil emsileti ev müennesen nahve tansurine tansurani tansurune içinde geldi. Etti altı. Ve lil gaibetil müfredetin nahve hiye tansuru ve li müsennaha nahvu huma tansurani. Sekiz etti. Ta sekiz tane. Vel yahu ise lil gaibil müzekkeri müfreden nahvu huve yansuru ve müsennen nahvu huma yansurani ve mecmu'an nahvu hum yansuruna. Ve li cem'il müennesetil gaibeti içinde geldi. Nahvuhunne yansuruna. Peki. Ve aturide şimdi itiraz. Biennehu yusta'melu fi Allahi Teala tabi. Ve leyse bi gaibin. Hadi bakalım. Yansurum şey değil. Cenab-ı Hak'ta da kullanılıyor. Mesela yahkumullah, yansurullah. Sen dedin yansuru gayip içindir değil mi? Allah için kullanılıyor. E, müzekker yansuru dedim müzekkerdir. Ve leyse bi gaibin ve la müzekkerin ve la müennesin. Tealallahu an zalike uluven kebira. Cenab-ı Hak bunlardan hepsinden alidir. Ne müzekkerdir, ne müennestir, ne gayiptir. E ne olacak? Bunlar Allah için de kullanılıyor. Ne olacak şimdi bu? Diyor. Ha. Felevla en yukale. Keşke şöyle denilseydi. Vel ya'u lima adama zekernâhu. Ya deseydi bunların dışındakilerine kullanılıyor. O zaman bir sorun olmazdı. Yani ta mesela şunun için remze, şunun için nun, bunun için ya da bunların dışındaki. Heh, bunların dışındaki. Yani Allah'a da kullanılır. Sana da, ona, erkeklere de, şuna. Daha müzekker demeden. Gayip demeden. Olurdu. Ha, yalnız ve ucibe şöyle bir cevap da verilmiş. Velev ki dese yansuru lil gaybil müzekkeri denilse de böyle bir cevap verilmiş. Biennel murade minel gaybi el lafzu lafız. O yansurunun lafzı. Bak niye? Feyza kulna Allahu yahkumu fallahu lafzu müzekkerin gaibin değil. Şimdi Allah lafzı değil ki Cenab-ı Hak. Ama o Allah lafzı bu konumdadır. Mesela darabe Zeydun. Zeyd lafzı müzekkeri gayiptir.
Müzekker.
Çünkü mütekellim olsaydı ansuru diyecekti değil mi? Heh, lafız olarak öyle. Allahu lafzu müzekkerin gaibin. لِأَنَّهُ لَيْسَ بِمُتَكَلِّمٍ وَلَا مُخَاطِبٍ. وَهُوَ الْمُرَادُ بِالْغَائِبِ. Onun için zaten gayib dememizin sebebi o lafız itibariyle öyledir. O lafızın konumu, kapasitesi işi öyledir yani. Vad'i öyledir yani. Ya.
Böyle.
Ama Cenab-ı Hak değil. Lafız olarak. Peki gelelim fein kulte lime zadu hazihil hurufe dune gayriha. Niçin bu harfleri ziyade ettiler? yirmi sekiz yirmi dokuz tane harf var.
Niye aradan bunlar? Bir de velime khassu kullen minha bima khassu. Bir de bunları niye bu manalara has etmişler? Mesela olabilirdi hemzeyi ma'al gayre yapabilirdi. Ya da t'yi gaybe yapabilirdi değil mi?
Evet.
Niye böyle? Kultu bir. Öncelikle niye liyenne ziyadete müstelzimetun lissikli. Bu birinci cevap. Şimdi ziyadelik sakilliği gerektirmiyor. Ya elli kilo nerede? Bir üzerine bir yirmi daha bıraksan daha sakil olur ziyade. Ha. <clears throat> E o zaman burada hikmetle gidelim. Ve hum ihtacu ila hurufin ki tuzadu li nasbil alamati. E şimdi dolayısıyla şimdi ziyadelik madem sıkleti gerektiriyor bu bir. Bunu bir kenara yazın. E onlar da muhtaçtırlar ki e, alametleri dikmek için zait harflere muhtaçtırlar. Çünkü madi ile mudari'yi birbirlerinden ayırmaları lazım. Bir, artı bunları da nefsi mütekellime ayrı ma'al gayri alamet dikmeleri lazım onlar için. Ha, buna ihtiyaçları var. O zaman fevecedu evlel hurufi bizalike hurufel meddi ve lini. En uygun huruf-i med lini bulmuşlar. Niye? Likeseti deveraniha fi kelami. Çünkü Arap kelamında en fazla dönen, dolaşan bunlardır. Aslında bu bu şeydir. En alt sebep değil. En alt sebep en hafif bunlardır. En hafif olduğundan dolayı zaten en çok bunlar dolaşıyor. Vavi elif çok dolaşıyor.
Ne.
Heh. İmma binefsiha ya kendileri bizzat dolaşıyorlar ev bi ebadiha ya da ebad. Ebad ba'dleri, ba'dler harekeleri.
Ne.
Mesela vav'ın e, vav iki dammeyi temsil ediyor. Ba'diyeti bir dammedir. Heh. Ya da ba'dleri ye de öyle, elif de öyle. Anil harekati selase. Dolayısıyla fezaduha. Dolayısıyla elif, vav, ye.
Esas.
Şimdi ortada hemze var, t var. Hani ne oldu? Diyor dur. Ve kalebül elife hemzeten. Ha normalde elifti. Ensuru var ya.
Bilse.
Niçin? Liraftihimil ibtida bis sakin. Çünkü sakin ile ibtida mümkün değildir.
Ne.
O zaman ve niye hemzeye? Ve mahrecul hemzeti karibun min mahreciha. Dolayısıyla en yakın odur ya.
Ne.
Ha, onu hemze şey yaptılar. T'ye mime değil yani. En yakın hemzedir ona. Peki ve atavha lil mütekellimi. Peki tamam anladık da niye mütekellime verdiler hemzeyi? Liennehu mukaddemun. İlk önce mütekellim değil. Mütekellimdir. Sonra buraya göre gayip sonra geliyor. Sebebi var. Sonra mukaddem. Vel hemzetu eyden mahrecuha mukaddemun ala mahreci gayriha dedik ya hemzeden başlıyor ta geliyor. Aksel huruf var ya.
Ne.
Likevnihi min aksel halki boğazın en uzağından çıkıyor. Sümme kale ha şimdi gelelim. Hemze vav şey hemze vav şey elif vav yedi değil hurufu medvelin. Tamam. Hemzeyi anladık eliften gelme. Sümme kalebül vav ve ta'en. Ha asli vav'mış.
Vavi t'ye kalbetmişler. Niçin? لِأَنَّ زِيَادَتَهَا تُؤَدِّ اِلَى السِّقْلِ. Çünkü vavi getirirsen burada sıklete götürüyor. O zaman vava en yakın bir mahreçli, en yakın olan bir harfe kalbetmemiz lazım. Zaten başka kelimeler de var. Araplar vavi t'ye kalbediyor ha. Gelecek. Mesela turas, muras, verasetten var ya. Veras, turas, e, vakva, takva. Takva var ya, takva kelimesi vakvadan gelmedi. Ha. He?
Bele.
Ha, tueddi ile sıkli. La siyema fi misli ve vevcelu. E şimdi hani vevcel var ya, vecile yevcelu.
Bele.
Yevcelu hele bir tevceluda vav yapın bakayım. Bir de vav atıf getirin. Ve vevcelu olur yani ne kadar ağır olur. Bir atfi olunca değil.
Bele.
Yani ve vevcelu hani bir yere atfetsek vav atıfla. Peki ve kalbuha ta'en kesirun fil kelami. Birileri dese o zaman niye yirmi dokuz harf içerisinde taya dönüştü? E, taya dönmesi Arap kelamında çoktur. En fazla ona dönüyor neredeyse. Nehu bak turas ve tucah değil. Bak asli vel aslu vuras ve vucahtır. Dolayısıyla fekalebuha huna eyden taen. Peki bunu anladık. Vav'ın yerine ta. Peki ve atevha el muhatebe. Niçin? Liennehu muehherun anhuma. Ha. Anhuma mütekellimle gayipten. Ne şekil şöyle. Bima'na ennel kelama innema yentehi ileyhi. Kelam en sonunda bitiyor. Niye? Mütekellim konuşuyor. Gayipten bahsediyor. Muhataba yetişiyor. Mütekellim diyor mesela diyor diyor Kâme Zeydun. Bak konuşan mütekellimdir. Gayipten bahsediyor. Gaybi muhataba aktarıyor. O şekil ha. Bu o şekil. Bu cihetten. Vel vavu ise münteha mehreceyil hemzeti vel yâi. Şimdi e, hemze ile ya'dan sonra geliyor. Hani ya gayip için ya. Ya daha t'den şey, vav'dan öncedir ha. Bak ya ile hemze, hemze dedik en şeydendir. Onu mütekellime verdik. Ya da daha şeyden öncedir. Vav daha sonradır. Dudak en başa geliyor bak. Vav, vav. Ye daha ondan öncedir. Likavniha şefeviyeten. Çünkü dudak harfidir ya. Dudak harfleri zaten en baştadır. Peki ve etba'uhu el gaibete vel gaibeteyn. Peki tamam anladık muhataplara. Yani şey de kullanılıyor. Tesniye-i müennesi gaibe ile cami şey tesniye müennesi gaibe ile müfred-i müennesi gaibe. Yansur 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 tansuru tansurani. Tansuru tansurani. Ve etba'uhu buna tabi ettiler yani muhataba el gaibete vel gaibeteyn. Niçin? Liyella yeltebisa bil gaibi vel gaibeyni. Buyurun. Erkeklerin neyle karışması?
Ya erkeklerin müfred-i müzekker ve gayib ile tesniye müzekker gayib. Çünkü şöyle dese, yayla dese yansur yansuran yansuran yine yansur yansuran karışır.
Yani
Anlaşıldı mı? Peki birisi dese kardeşim şeyle karıştı. Tansuru tansurani değil. Al sana tansuru tansurani, orada erkeklerin ayrı var. Yine bayanlar. Bayanların yok. Bayanların yok da erkeklerin e, müfred-i müzekkeri muhatap tansuru. E, tesniyede ise üç tane var. O tansurani şeyle karışıyor. Erkeklerin tesniye müzekkeri muhatap, bir de bayanların tesniye müzekkeri tesniye müennesi muhatap. Peki onlarla iltibas var. Hani sen dedin sırf ya ile iltibas olmasın diye hani taya çevirdin. E onlar diyor ve hineizin böyle yapıldığı zaman ve in iltebesa bil muhatabi vel muhatabeyni lakin haza eshelu. Ha, bunun şeyi daha kolaydır. Niye daha kolaydır? Hitap olduğunda bellidir. Bak hitap olduğunda bellidir. Hitap olmadığında bellidir, gayiptir. Gaybe de kesin bayandır. Ama eğer gaybe gaybeye, gayiple gaybeye aynı kullanılsaydı, mesela ikisinde yansuru kullansaydı değil mi? Deseydi bak yansurani. Bakın yansurani. Bayan mıdır erkek midir bilmezsin. Ama muhatapların karışsa bile karşında mesela iki bayandır değil mi? Tensurani desen bayandır. Hiç iltibas olsa bile iki bayana hitap ediyoruz. Bunun iltibası o gelecek iltibastan daha kolaydır. Anlaşıldı. He?
hem göz önünde bulundurulması doğrudur. Yani gayb
Yani göz önündedir diye daha basittir. Peki ve yucedul farku beyne cem'il müzekker ve cem'il müennesi fil gâibi daha bil vavi ve nuni. Nahu yadribune ve yadribne. Zaten e, cem-i müzekkeri gaible cem-i müennesi gaibin farklıdır. Birinin vav'dır erkeklerin, bayanların nun. Peki ve lem yuc'al cem'ul müennesi bittâi kema fil vahideti bel bil yâi kema huvel münasibu lil gaibi. Şimdi bak <clears throat> cem-i müennes yansurna değil. Halbuki tansurna olabilirdi. Niye? Kema fil vahideti. Hani çünkü e, şeyi de müfred-i müennesi muhatap da tansuru değil. Tesniye de tansurani tansurna diye hani devam ederdi goya buna göre gitseydi. Halbuki yansurna yaptı. Kema fil vahideti. Bel bil yâi. Halbuki yansurnaya yaya dönüştü. Kema huvel münasibu lil gaibi. Şimdi gaibe münasip yağdır. Biz onu biliyoruz. Niye münasip yağdır? Dedik ya. Ta müntehadır. Onun için şeyi verdik. Hani vav müntehaydı ya. Taya kalbettik, muhataba verdik. Muhatap müntehaydı. Ya ise ortadır. Gaibe daha şeydir değil mi? Ha, münasip gaibeydi, verildi. Niçin? لِكَوْنِ مَخْرَجِ الْيَاءِ مُتَوَسِّطًا بَيْنَ مَخْرَجَيِ الْهَمْزَةِ وَالْوَاوِ. Zaten söyledik. Vav münteha mahrecel hemzeti vel yâi de e, orada söylemiştik. Vav en sondu değil mi? Ha işte ya ise mutavassıttır. Mutavassıt olunca uygun olan onu vermektir.
Bir de ve kevni zikril gaybi dairen beynel mütekellimi vel muhatabi. Bir de gayip de zaten ne oluyor? Mütekellimle muhatap arasında zikredilmiyor. Mütekellim muhataba aktarırken ortaya o giriyor. Dolayısıyla diyor o seçildi. Peki velemma kana fil madi farkun beynel mütekellimi vahdehu ma'a gayri. Şimdi madiye baktığınız zaman nasartu nasarna fark var değil mi? Ha, diyor o zaman aradu en yufarriku beynehuma fil mudari'i eyden. Mudari'de de ayırmak istediler. Yani ensuru nensuru bak ayrı. Fezadun nune niçin li müşabehetiha hurufel meddi vel lini min cihetil khifai vel gunne. Şimdi nuni ziyade etmelerinin sebebi hifalık bir, bir de gunne iki. Hani huruf-i medlinde de çıkıyor, nunda da çıkıyor. Nun onlara çok yakındır bu cihetten. Onun için nuni seçtiler. Peki fein kulte lime summiye hazel kısmı mudari'en. Mudari'anın hikayesini biliyorsunuz. Lügat manası e, dir'den geliyor. Dir' e, koyunun memesine deniliyor. Dara'a Zeydun ve Amrun desen yani her ikisi beraber bir koyunun sütünden içtiler demek. İç, içince neyi gerektiriyor? Süt kardeş olmasını. Mudari'a işte odur. Yani aynı kaynaktan içmişler ha. Yani bir nevi benziyorlar birbirine.
Ben.
Oraya getiriyor ha. İşte buna mudari'a denilmesi kultu liyennel mudara'ate fil lugati el müşabehetu mined dar'i. Dar' e, şeydir ha, memedir, koyunun memesi. Keenne kulle şebiheyni, çünkü mudari'a da fiil mudari'a niye diyorlar? Hani isme benziyor ya. Onun için diyorlar müşabeh yani mudari'a. Liyenne kulle şebiheyni irteda'a min dar'in vahidin. O her iki benzer de sanki bir memeden içmişler değil mi? Fehuma ehevani rada'an, yani süt kardeştirler. Ha. İsmu faal de fiil mudari de sanki isme benziyorlar ya. Ha, o yönden benzerlikleri var. Zaten ve huve müşabihun li ismil faali fil harekati ve sekanati. Bi, bi, bu değil. Yansuru nasirun. Tadribu daribun. Dikkat edin benziyor. Biliyorsunuz nasıl benziyor değil mi? Hareke ve sekanatta. Bir de veli mutlakil ismi. Bir de fiil ismi faal ayrı, bir de mutlak isme de şu konuda benziyor. Fi vuku'ihim müştereken müşteriken. Şimdi isim nasıl müşterek geliyor? Diyelim ki müşterek lafzı. Ayn kelimesi ayn. Bak pınara kullanılıyor. Göze kullanılıyor. Casusa kullanılıyor. Altına kullanılıyor. Bilmem ne. Bak müşterektir. Fiil mudara da müşterektir. Şimdiki zamana da kullanılıyor. Gelecek zamana. Bak bu mutlak isme bu konuda da benzedi. İştirak. Ve taksisihi bisini ve sevfe ve lami. Bu konuda da benziyor. Mesela sin, sevfe, lam ile taksis edilme konusunda da isme benziyor. İsim de bir şeylerle taksis ediliyor. Niye? Kema enne raculen yahtemilu en yekune zeyden ve amren ve gayrahuma de. Buyur. İsmu cins zeyde olabilir. Amr da olabilir. Ama feyze arraftehu billami ve kulte er-racul uhtusse bi vahidin. Bak.
Yansuru da öyle değil. Müşterektir ama seyansuru dediğinde istikbale. Anlaşıldı. Ve lihazil müşabeheti tammeti u'ribe min beyni sairil ef'al. Zaten i'rab olmasının sebebi budur. Bu tam isme tam benziyor. Ama fiil madi hani hani az benzedi, sükundan mebniliği harekeye zor çıktı. Fiil mudari öyle değil. Tam benzediği için i'rab alabiliyor.
Sairül ef'al yani sairin manası.
He? Sair diğer diğer demektir.
Değil.
He. Sair geri kalan diğerleri, baki olan kalanlar diğerleri. Evet, ve haza devam ediyoruz yoksa. Yeter. Yeter, yeter. Elhamdülillahi Rabbil alemin.